Herkese merhabalar değerli basketbol severler. Ben Prof Gamer 23, ismim Burak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. NBA 2K20 Mobile My Career serimizin 9. bölümüyle karşınızdayım. Utah Jazz'in sahasındayız.
There's a good screen.
Bakalım neler yapacağız. İlk 5 başladık. Hop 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 hop.
Is a three.
Adamını kaçırma.
No good.
Çok güzel. Zion Williamson reboundu çekti. Şimdi topu Ingram getiriyor. Hemen köşemize gidiyoruz. Koçun çizdiği sete göre. Oo, aslında fake vermek istedim.
The Pelicans will retain possession.
Ama Ingles bloğu vurdu bize. Tamam. Sakin sakin. Koç özür dilerim. Telafi edeceğiz. Yanak kanka.
Here's James.
Şu Ingles'ı bir doğduğuna pişman edeyim. İçeriye devrildim. Hemen smaçla bitiriyorum. Evet bebeğim. Vertical geldi. Kaç santim? 80 santim zıplamışız. Devam ediyoruz. Turnover yapmamamız lazım. Yani top kaybı yapmamamız lazım. Bir görevimizi yapalım. Şöyle bir perdeyi tak abi onu. Tak abi. Tak tak tak.
About a minute and a half through the first quarter.
Jrue Holiday içeriye girdi.
Outside Holiday. James.
Top bu arada bizim ellerimize geldi. Atışımız başarılı. Yanıyoruz.
D there, guys.
Maçın ilk 5 sayısı bizden. Mitchell'a gitti top. Mitchell'ın atışı başarılı değil. Zion aldı reboundu.
After 4 attempts.
Hemen sağımdan kim geliyor? Ingram geliyor. Onu gördüm. Onu attım. İçeriye girdi. Atışı başarılı. Asisti yaptırıyor bize. Topuna vurmaya çalıştım.
To Mitchell.
Mitchell'ın topuna vurdum bu arada. Jrue aldı topu. Çok güzel. Top çalmayı da yaptık. Jrue smaçla bitiriyor.
Fast break with a match to
Uncle Jrue. Helal. Topu Brandon Ingram getiriyor şimdi. Hemen ona bir perde. Mitchell takıldı perdeye. Brandon boş boş gitti. Holiday. Top onun ellerinde.
Outside Holiday.
Brandon hadi gel bro. Ingles bir an boşa çıktı. Solumda Zion var. Tekrar istedim.
Clock at 6.
İçeriye girdim. Atışım kötü ama başarılı.
The back sets the shot.
Güzel güzel güzel. Smaca kalkacaktım da erken bastım şut tuşuna.
I like the way he's not forcing what the defense is giving.
O yüzden animasyona girmedi. Conley şu anda topu getiriyor. Mike Conley.
For them in this quarter.
O da biliyorsunuz Memphis'e daha önce sözleşme yenilerken rekor bir ücrete sözleşmesini yenilemişti.
A group substitution here for New Orleans.
Hadi Zion at topu bana. Jrue'nun ellerinde şimdi aldım. Ben bile bile istedim.
And here is James.
Tabii ki tek başıma oynamayacağım. Niyetim birilerini dışarıda boşa çıkartmak. Şurada Holiday.
Holiday.
Hadi.
Back to James.
Tekrar bana geldi. Abi 10 saniye var. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Post oynadım. Ingles'a karşı faul yaptı. Basket olmadı.
Shot and 2 free throws for the contact right there. This is his first free throw.
Bu arada Bogdanovic savunuyor beni.
Free throw for James.
Ingles diyorum.
The Pelicans making a
İlk başta Ingles savunuyordu çünkü. Fark etmedim onun değiştiğini.
and for James.
2'de 2 atıyoruz. Güzel başladık maça. Takımın 9 sayısı bizden. Düşünün. Geri kalan 4 sayıyı onlar attı. Birinde de benim imzam var. Asist yaptık.
And the call's good.
Ne oluyor? Personal foul.
Yes, is an illegal screen.
Evet. Yanlış screen'den personal foul aldık. Güzel.
New Orleans in the lead.
J.J. Redick topu getiren isim şimdi. Alexander Walker girdi. Üçlüyü iyi.
Now here's Redick.
Hemen şuraya bir perde.
He puts up decent numbers on
JJ'in ellerindeydi top. Alexander Walker. İçeride Hayes vardı. Ona yolladım. Hayes bir kere vurdu. Atışı başarılı, asisti yaptırdı bana. Çok güzel. Bu arada top onlardan çıkmış. Niye bana steal yazmadı o zaman?
So it's the Pelicans now.
J.J. Redick topu getiren isim. Hemen şöyle açıldım.
Redick with it.
O bana döndü. Bir post yaptım. Orada iki kişi sıkıştırdı beni. Alexander Walker boşa çıktı, atışı başarılı değil. Rebound bizde kaldı. Hayes'in ellerinde. Hayes zorlama atışı başarılı.
Sure, that one drops.
Oyunda gerçekten anlam veremediğim şey, oyuncular çok fazla zorlamaya giriyor. Bogdanovic'e dikkat. O üçlükleri yapıştırır yani. 17-12 şu anda. Dışarıda Clarkson boş kaldı. Atışı başarılı.
The ball from the corner.
Ama iki sayılıkmış. At abi.
And here's Redick.
Biz animasyona önce bastığım için böyle bir şey yaptı. Rebound alma animasyonuna giriyor. Bu 2K'nın hatası ama. Hep var bu. Bu arada bana hep iki kişi geliyorlar. Tekrar Alexander Walker attım. Melli aldı. Rebound. Melli'nin atışı başarılı.
Target.
Güzel. 52 saniye kaldı İlk çeyreğin bitmesine. Getir CC.
He hasn't yet put up any points in this one.
Melli madem yanıyor. Bana da iki kişi sıkıştırmaya geliyorlar. 9 sayı atınca böyle oluyor.
Backing in.
Bakın geldiler. Melli boş kaldı. Ona yolladım. Aldı. Atışı başarılı değil.
Nice open look, but it's no good.
Mudiay.
Tell you what.
Emmanuel Mudiay'in elinden çaldım. Aa, şaka mı yapıyorsun?
That's blocked. Out of bounds, Pelicans ball, as New Orleans keeps possession.
Bu şaka mı? Buna nasıl blok vurdu geldi ya?
Change here.
Allah Allah. At abi at. At at şunu. 10 saniye var. İkili sıkıştırma gelmezse tutacağım dedim.
James. He's got 9.
Bu arada çok berbat bir pas attım.
It's tipped.
Kabul ediyorum, kabul. Mudiay'ı savunmaya gittim. Atışı başarılı değil. Ama o bloğun öcünü alacağım.
At the end of one, a close contested game so far.
Altımda ezeceğim Mudiay'ı. İlk çeyreğin sonuna geldik. İkinci çeyrekle karşınızda olacağım.
Pelicans up.
Çeyrekte kenardan başladık. Joe Ingles, onu tutacağız. Bu arada 38-28 10 sayı fark var. Bu da güzel oldu. 5 dakikada ilk yarının bitmesine.
Here's Mitchell. He's able to at the offensive end, that's for sure.
Mitchell'ın ellerinde top.
His scoring average is at 18 points a game. And a little over 3.5 minutes away in the second quarter of play.
Rudy Gobert
Here's Gobert.
topu sektirdi.
To Mitchell.
Mitchell'a döndü.
6 on the shot clock.
5 saniye. 4, 3, 2. Ingles aldı. Shot. Atışı başarılı değil.
It's a
Rebound. Rebound bizde kaldı. Zion Williamson. Ondan pası istedim. Hemen içeriye giriyorum.
He's been a go-to guy for them in offense.
Sağımda Jrue var.
He's averaging 19 points a game.
Abi. Yani şöyle boş boş oyunlardan vazgeçin artık. Post oynamaya karar verdim.
Conley. And here's James.
Holiday dışarıda. Boştu. At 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 şunu, at şunu, at, zorlama.
So it was 2 fouls.
Holiday'in atışı başarılı. Bir de faul.
You know, he doesn't have much still attack the rim when given the chance.
Mitchell faul yaptı. Holiday atışı başarılı oldu. Güzel. İyi savunduğumuzun göstergesi.
A lot of those same shots they missed earlier in the first quarter, they still find themselves down.
Brandon Ingram topu getiren isim.
They're starting to make some headway into that deficit.
Sağda bomboşum. Atar mı? Attı ama Ingles hızlı geldi.
James outside.
Ona karşı bir post. İçeriye devrildim.
James right side.
Mitchell tutuyordu. Brandon Ingram bomboş.
That's the
Atışı başarılı.
and another three for New Orleans, making the switch here.
Süper. Zion topu kenardan oyunu sürecek. Jrue Holiday getiriyor şimdi.
Holiday with it. He's got 7.
Tekrar bir köşeye gittim.
James outside.
Bir şut fake'i verdim. Anlaşıldı. Bu maç biraz daha içeriden oynayacağız. Hemen post oynadım.
James right
İçeriye girdim. Atışım başarılı. Çok güzel.
He's got 11. He's really doing a nice job Defense is giving.
Bunları yapmayın beyler. Brandon Ingram. Top onun ellerinde şimdi. Her zaman yaptığımızı yapalım tekrar. Hadi abi. Gel perdeli.
James outside.
Bu sefer bomboş kaldım.
And he gets it to go.
Atışımız başarılı. Güzel.
He's got 14.
Atışı başarılı değil. Ingram aldı. Şimdi bana gönderdi. İçeriye girmek istedim ama bir anda önümü kestiler.
Now here's James. He's got 14.
15 saniye var.
Holiday left side.
Gel.
Back to James.
Bir perdeye gelin abi. Gelen var mı? Hemen Jahlil Okafor.
Pass to Okafor.
Okafor dışarıdaydı. Ingram.
10 seconds left.
Ingram içeri girdi. Atışı başarılı değil. 2 saniye. Sallayacak Mike Conley. Sallamadan
And that concludes the first half.
ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
Ahead.
Üçüncü çeyrekle karşınızda olacağım ama halftime report'ta bakalım öne çıkan oyuncumuz kim? Benim 14 sayı 3 asistteyim. Koç kenardan başlatmadı bizi. Çok güzel.
Welcome back, everybody. Third quarter just about to get going here in what has been so far a runaway game.
Aslında bir dilek dileyecektim de görünce. Bu arada C eksideyiz.
What can you say? The chosen an impressive effort here today.
Çok fazla pas istediğim için. Brandon Ingram topu getiriyor şimdi.
Now Okafor.
Ondan Okafor'a. Okafor boşum abi. Ama içeriği zorlamayı istiyor. Atışı başarılı değil. Rebound'a kalktım.
Excellent, really solid job, actually, by the defense to get in his way
Mike Conley'den Ingles'a. Ingles hızlı bir şekilde geldi. Boş bırakmayın.
Out of bounds, New Orleans will take possession.
Out of bounds oldu. Top dışarıda. Çok güzel. B artıya kadar çıkartmamız lazım. O yüzden biraz daha dikkatli oynayacağım. Doğru yerlerde pas istemeye çalışacağım. Ingram topu getiren isim şimdi.
And the Pelicans with the possession.
Şurada hemen bir perdeyi yapıştıracağım arkadaşa.
They set the screen.
Çok güzel. Mitchell takıldı. Ingles da takıldı.
James outside.
Ingles zıplamadı. Hemen onunla bir post. İçerisi boşken koridoru gördüm. Bomboş. Uf, tam bir LeBron James smacı. Yine bir vertical. Yine bir zıplama yüksekliğini gösteriyor. Tam bir LeBron James smacı oldu. Okafor topu Holiday'e attı.
And we're about level now here.
Şimdi Holiday getiriyor.
Holiday with it.
Bir perde yapmak istiyorum. Holiday takarsa artık. Perdeyi taktı, başarılı.
Pass to James.
Beni savunan Conley. Çok güzel abi. Tam da istediğim gibi. İçeriği zorladık. Bu da güzel bir smaç oldu.
You put that pass in the ideal spot right where it
Gerçekten berbat oynamaya başladık.
2 minutes gone in this third quarter now. Now Holiday. He's got 7.
Holiday'in ellerinde top.
James outside.
Ingles'a bir fake verdim. İçeriye girdim, atışım başarılı.
He's put on the basket. Hook it.
Çok güzel.
That's it.
Hayes topu kenardan oyuna sürdü. Jrue Holiday getiriyor şimdi.
Now here is Holiday.
Ben yerimi aldım. Zion'un ellerinde top şimdi.
Now here's
Jrue bana döndü. Fake verdim. Cevap alamadım fake'ime. Hemen bir post tekrar. İçeriye girdim.
James right side.
Rudy Gobert faul yaptı. Atışım başarılı değil.
Owns a trip to the line. Officials saw the contact
Bunları sayıya çevirmem gerekiyor.
On the night, he's gone 2 for 2 at the stripe.
Bu arada görüyorsunuz. Los Angeles'ta maçımız var. İlk atışım isabetli. Güzel.
And the Pelicans making a change here.
Zion Williamson'ın yerine Miller girdi oyuna. Bu ikinci atışım, o da başarılı.
James drills them both.
%100 ile oynuyoruz.
So one exciting thing.
Hayırdır ya, herkes bir aslan kesilmiş. Alexander Walker topu getirecek şimdi. Ama ben pas istedim. Ne yaptım? Pas istedim. İçeriye hızlı bir giriş yapmayı deneyeceğim.
James right side.
Yaptım da. Uuu, Allen Iverson turnikesi atıyordum az daha.
In this quarter. He just hasn't been able to
Abi ne oluyor ya? Herkesten blok yiyoruz.
He's usually able to provide some lift to his team on the consistent.
Clarkson topu getiren isim şimdi. Pas arası yapmaya çalıştım. Mudiay boş. Hemen topu geri çekti. Topuna dokundum onun. Mudiay'den Jordan Clarkson'a, onu kim savunuyor artık bilmiyorum. Hadi rebound alın abi. Boş boş bakıyor. Bırak elleme.
Out of bounds, New Orleans will take possession.
2 sayıya düştü fark.
And the Pelicans making a change here.
Zion Williamson oyuna dahil oluyor şimdi. Hatta 3 tane değişiklik. Holiday, Zion ve Okafor.
And here's he's got 7.
Bu arada pası aldım. İçeride Okafor vardı.
Second.
Ben ne yapıyorum? Artık gerçekten ben ne yapıyorum?
They come.
Jrue Holiday arkasına kovalıyor. Hadi bir blok. Jrue goaltending yaptı üstüne bir de. Koç bizi kenara aldı. Bogdanovic'i tutmaya devam edeceğiz. Dördüncü çeyrekte oyuna girmişiz. 66-67. Bir sayı gerideyiz.
Zion koç şuraya gelmemi istedi. Biraz uyuyalım abi. Zion arkada. At ona. Bak bana dönmüyor bak. Atışımız excellent. Başarılı. Üçlüyü yolladık. Takımı öne geçirdik.
Someone that can really.
Jrue Holiday topu getiren isim. Böyle şuralardan kendimize paylar çıkartalım abi.
60 seconds off the clock here in the fourth.
Zion'un ellerinde top şimdi. Orada bir post oynayacağım Ingles'la. Hazır gelmişken önüme. İçeriye girdim. Atışım başarılı değil ama faul almayı başardım. Ingles'ın kaçıncı faul oldu ya? Bir mi? Demek ki ben hep Bogdanovic'e yaptırdım o faulleri. İlk atışımız başarılı değil. İçinden çıktı. %80'e düştü free throw. Yani serbest atış yüzdemiz. Bunu atmam lazım. Atışımız bu sefer başarılı.
Even with the miss, he got the big one there to put him in front.
Bakalım burada topu kime atacak? Buraya atmayı tercih etti.
Just over 1 minute here.
Burada da Mitchell var. Donovan Mitchell. Topuna da vurdum. J.J. Redick.
And stolen by James.
İçeriye girmedim. Zion'ı gördüm. Pası attım hemen. Onun atışı başarılı. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Hemen asisti yaptık. Şaka gibi olaylar. 5 dakika kaldı. Jrue'dan pası istedim. Topu ben götürüyorum. Zion pas istiyor. Ona verdim. Ingles önümde tekrar. Hemen bir posta. Yine aldım. İçeriye girdim. Atışımız yani smacımız başarılı. Güzel güzel parçalamaya devam. Görüyorsunuz 77 santim zıplamışız. Hatta 78. Mitchell topu getiren isim şimdi. Bakayım arkadan vurdum. Vurdum, vurdum, vurdum. Topu çaldım. JJ aldı. Sağımda Jrue geliyor. Ona verdim. O da içeride. Asisti yaptırdı bana. Tamam, topu aldım abi. Hızlı bir şekilde getiriyorum. Farkı kapatmamız lazım çünkü. Dışarıdan içeriye girdim. Atışım başarılı. Çok güzel. 3 sayı fark var. Hadi izin vermiyoruz hadi.
Out of him, guys. I mean, going straight to the defender, and he got a lot of
Çok yakınlar birbirlerine. 10 sayı atmasına yardımcı oluyor takımının. Biz de yardım etmeye çalışacağız. Mitchell şimdi topu getiren isim. J.J. Redick savunuyor onu.
Pass to Conley.
Conley'nin ellerinde şu an. Aman boş kalmasın. Aman. Takılmadım perdesine. Conley boş.
It goes from deep.
Atışı başarılı olmadı. Çok güzel. Zion reboundu çek. Rudy Gobert zorlama atışı başarılı olmadı. Şimdi Zion aldı.
Excellent. Really solid job, actually, by the defense to get it.
Çok heyecanlı geçiyor maçın son dakikaları. Jrue topu getiren isim. Köşede boşum.
James with it.
Fake verdim. Fake'ime cevap aldım da içeriye devrildim. Faul aldım hadi. Atışım başarılı değil.
Shot and 2 free throws for the contact.
Bunu ikisini de sayıya çevirmem lazım.
Boy, they came out of the locker room at halftime with a much more physical disposition.
Yoksa büyük sıkıntılar yaşarız. Oo, ilki başarılı değil.
And that one misses.
F attım, F. Ben neler yapıyorum. Jrue Holiday topu getiriyor şimdi.
And here are the Pelicans now.
Abi.
Holiday.
Boşa çıkmam lazım benim. Aksi takdirde sıkıntıya gireceğiz yani. Şöyle bir geldim.
Pass to James.
Ver abi. J.J. Redick.
Back to Holiday.
Jrue boştu. Ona verdim. Atışı başarılı değil. Abi bunlar sayı atmıyor ki. Boş pozisyonu da değerlendirmiyorlar. J.J. teke tek kalacak. Donovan Mitchell'la.
Gives him the defense.
Rudy Gobert atışı başarılı değil. Savunmayı iyi yaptım çünkü.
Grabs the miss.
At J.J. Attı pası. Jrue önümde koşuyor.
James outside.
Jrue solumda boş. Attım.
Holiday.
Atışı yapmadı.
James. For three.
Atış yaptı benimki. Ne yapıyorsun? Allah'tan Jabari oradaydı da.
He just hasn't looked
Ingles'a geldi. Ingles yorgun görünüyor. Peşinden koşuyorum şimdi.
because at least as I look at it.
Kovalıyorum onu. Topuna dokunmaya çalıştım. Başarılı değil. Mike Conley'e ikili sıkıştırma yapıyoruz şu an. Abi faul yapmadan önce bizim birkaç sayı bulmamız lazım.
Rudy Gobert bomboş attı. Görüyorsunuz maçı götüren isim bizdik. Götüren taraf bizdik.
He stayed and focused on
Ama şimdi onlar önde. Benim sayı atmam lazım. Takım da bir şey yapmıyor. Pası aldım. Bu ne ya? Şaka mısın oğlum? Excellent yolladım. Bir de blok yiyoruz. Jrue boş. Zion'a dönmeyi tercih ettim. O bana döndü. Ingles uzakta kaldı. Excellent yolladım. Başarılı. Çok güzel. 81. 81-86. 5 sayı fark.
He's putting on a commanding performance here.
1 dakika 28 saniye var.
He's hit 2 three-pointers in each half.
Geri döndürebilir miyiz takımı bilmiyorum. Donovan Mitchell. Of of of. Dikkat dikkat. Mike Conley boş. Topuna vurdum. Hadi çaldık. Çok iyi. Sakin sakin sakin. Zion Williamson. Boştu. Bana attı. Atışım. Başarılı. 84-86, 2 sayı kaldı.
I wonder if he's worth having this kind of play.
Takımı yine sırtladık. Şu anda 34 sayıdayım. Sanırım oyunda attığım en yüksek sayı oldu. Yine top çaldım. Yine çaldım. Donovan Mitchell savunamıyor artık. Okafor'a verdim. Okafor içeriye girdi. Atışı başarılı, bir de asist yaptırdı. Mükemmel sekans oynadık. 54 saniye var maçın bitmesine. Hadi bu galibiyeti hak ettik. 86-86'ya geldi. Bir anda fark 8'e çıkmıştı. Kapattık, erittik. Sayı attırmamamız lazım. Donovan Mitchell'ın ellerinde top. Ingles pas istemeye geldi. Mike Conley boşa çıktı. Mike Conley atışını yaptı. Başarılı değil. Rebound bizde kaldı. Zion'un ellerinde kaldı. Okafor yanımda koşuyor şimdi. Bir de alley-oop gelir mi? Topa dokundular. Topa dokundular. Tam Şampiyonlar Ligi final mücadelesi havasında geçiyor. Mitchell Conley'e yolladı. Gobert içeride boş. Dikkat. Aman aman. Bu arada Davis içeriye geldi. Atışı başarılı.
They do have a foul to give here.
22 saniye var. Bunu ikilikle bile bitirsek şeyde alırız biz bu maçı. Overtime'da alırız.
The Pelicans making a switch here.
Benim düşüncem son saniyeye kadar süreyi eritmek değil. Çünkü o tehlikeli abi. Diyor ki kazanma galibiyet sayısını at diyor. Ingles
And here's James.
beni savunuyordu. Posttan kurtuldum. Bu nasıl bir savunma? Mike Conley'nin ellerinde ona faul yapmak zorunda kaldım.
It's another one of those, so they can get
Abi orada faul vardı bana ya. Şaka gibi 5 tane turnover. Hadi. Almalarına izin vermeyin. Hadi beyler. Hadi 5 saniye. Ingles bomboş.
Conley. Here's Mitchell.
Faul abi faul. 12 saniye kaldı. Boşta adam da göremedim. Pas da atamadım. Donovan Mitchell. İlk atışı isabetli değil. Çok iyi.
Close from that they really want.
Çok iyi abi.
He's got one more, though.
İkinci atışı. O da isabetli değil. Kaçtı. Rebound'u aldım. Hadi timeout. Yok mu?
An opportunity to wrap it up and couldn't take advantage. We'll see if
Jrue. Ona güveniyorum. Attı. Attı. Atışı başarılı değil. Faul abi faul. Sarıl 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 sarıldı. Uf, 1.6 saniye.
At this point,
Davis. İlk atışı başarılı değil.
the first one to drop, tough on the miss.
Atsa bile 3 sayı yeterli olacak bize. Molamız da yok mu?
And no good on the second free throw, so he goes 0 for 2.
Zion fırlattı. Oh. Yenildik ama olsun. İyi mücadele ettik. Burada da bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın arkadaşlar. YouTube kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.